Bir şekilde başlaması güzel. Yani yıllarca bataryayı konuşuyorduk ama bu yıl gerçekten başlangıç olacak gibi gözüküyor. Ben Barış Sözener, Sinexcel'in Türkiye ve Doğu Avrupa'dan sorumlu direktörüyüm. Bizim firmamız PCS yani invertör tarafında işin yer alıyor. Yani bataryadan sonra şebekeyle tüm haberleşmeyi, iletişimi ve de enerjinin akışını sağlayan konvertör dediğimiz cihaz. Yani PCS artı trafo tarafındayız biz. İşin. Etkinlik oldukça güzel. Hani bu yıl sanıyorum yine üçüncüsü yapılıyor etkinliğin. Bütün büyük oyuncuları hani gördüm ben de. Hani burada davet ettikleri için de konuşmacı olarak çok teşekkür ediyorum. Yani Türkiye'de ciddi bir şu anda batarya depolamaya iştah var. Yani bakıldığı zaman da artık yani yeni güneş enerjisi ya da rüzgar santrallerinin var olabilmesi için kapasiteler hep batarya yoluyla. Yani şu anda sektörde bir şekilde başlaması güzel. Yani yıllarca batarya konuşuyorduk ama bu yıl gerçekten başlangıç olacak gibi gözüküyor. Hani batarya teknolojilere baktığımız zaman Türkiye'de şu anda herkesin tabii kafasındaki soru ya bu 1C sistem ne vesaire şeklinde. Yani 1C'den kasıt şey şu oluyor. Diyelim sizin 30 megawatt AC bir santraliniz var. Bataryanın da işte %20 fazlasıyla hani kayıplar vesaire 36 megawatt saat mi olacak diye. Aslında yurt dışında genelde 2 katı ya da 4 katı oluyor. Bu da pazar modellerinden dolayı oluyor. Yani işte negatif elektrik fiyatları, elektrik arbitrajı vesaire. O durumda yarım C ya da 0.25'e yani 2 saat ya da 4 saat batarya sistemleri daha ana kullanılan şey. Ama Türkiye'de biraz daha modelin oluşması lazım. Ondan dolayı da insanlar tabii ki yatırımcılar daha çok CAPEX yani ana yatırım maliyeti odaklı gidiyorlar. O durumda da 1C konuluyor. Bizim tarafta çok farklı buna cevap verebilecek ürünler var. Ama tabii ki globalde bu sistemlerin genelde 2 saat ya da 4 saat olması hani hem batarya tarafında hem de PCS tarafındaki üreticileri ona göre sistemler dizayn etmeye çalışıyor. Çok kısıtlı pazarlarda bu 1C sistemler olduğu için tabii ki sistemleri sunmakta ya da dizayn etmek bu bizim için bir ayrı bir şey, üstesinden gelinmesi gereken nokta.